Merhaba herkese. Şimdi bu videomuzda köklü sayılarla ilgili çok önemli olduğunu düşündüğüm bir kısmın, bir konunun e, tiyolarını paylaşacağım size. Tam anlamıyla bir konu anlatım videosu sayılmaz. Bunu öyle değerlendirmeyin. Durup böyle uzun uzun size kurallar, formüller ve bunlarla alakalı sorular vermeyeceğim. Ama böyle çok da karşınıza çıkan, sadece L G S için değil, önümüzdeki yıllarda T Y T, A Y T için de çok önemli olan kareköklü ifadelerde sıralama, yaklaşık değer hesaplama üzerine bir nevi bir tiyo videosu olacak. Şimdi bunun için hemen dokümanımı paylaşıyorum. Şimdi e, gördüğünüz gibi bir tablom var burada. Her ne kadar bunu söylemekten çok haz etmesem de söylemek durumundayım. Burada tabloda verilen ilk yirmi sayının, ilk yirmi doğal sayının karelerini sizin de ezbere biliyor olmanızı rica ediyorum. Neden bunu söylüyorum? Ne gerek var? Hani ezberci eğitim bilmem ne falan demeyin. Ben de bunun karşısındayım. Ama şöyle bir durum var. Girdiğiniz sınav sadece bilgi sınavı değil. Aynı zamanda zamanı doğru kullanma, hızı doğru yönetme sınavı. Bunu unutmuyorsunuz. Yani ben şundan eminim, evet. on yedi ile on yediyi bu beni izleyen şu an herkes çarpabilir ve iki yüz seksen dokuzu bulabilir. Buraya, bu kısımda şüphem yok. Ancak iki yüz seksen dokuzu gördüğünde aa, bu sayı on yedinin karesidir diyebilenler fark yaratacak, zaman kazanacaklar. Yani siz o tarafta olmak istiyorsanız lütfen bunu dikkate alın. Tamam? Ezber sayılmaz tam olarak. Pratiklik diyelim. Kendimizi kurtaralım. Şimdi bir tek söyleyeceğim tabii ki bu değil. Biz mesela tam kare olan ifadelerde, tam kare ifadeler burada neler? Tablomuza bakalım. Bir, bir tam kare ifadedir değil mi? Yani daha doğrusu buradaki bütün ifadeler tam kare de. Bana mesela işte tablomda görüyorum dört tam kare, dokuz tam kare, on altı tam kare. Bu sağda yazanların hepsi tam kare. İyi, amenna, müthiş. on altıyı gördüm ben. Tamam dedim, tam kare ifade dörde eşittir dedim. Sıkıntı nerede başlıyor? Şöyle sayılarda başlıyor. Kök on beş hangi iki tam sayı arasındadır? Veya kök on beş hangi tam sayıya daha yakındır? Gibi soruları çözebilmemiz için yine bu tabloyu biliyor olmamız gerekecek. Hadi gelin kendi sorumuzu kendimiz yazıp bir yandan çözmeye çalışalım. Şimdi tablomuz da bir yandan birazcık gözümüzün önünde olsun istiyorum. Mesela işte biliyoruz ki biz kök bir bire eşit değil mi? Peki. Bilmediğim bazı değerler var. Kök iki mesela. Bilmediğim diğer bir değer var. Kök üç mesela. Bilmediğim derken tam olarak bilmediğimi kastediyorum. Kök dördü sonra biliyorum. Neye eşit? ikiye eşit. Harika. Bir yorum yapabiliyorum. Örneğin kök iki sayısının bir ve iki arasında olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Benzer şekilde kök üç için de aynısını söyleyebilirim değil mi? bir ve iki arasındadır kök üç sayısı. Şimdi Burada bir ve dördün arasına giren tam sayı sayısı az olduğu için biraz tahmin etmesi daha kolay. Bilerek küçükten başladım. Tahmin etmesi daha kolay. Ama şunda hani sayılar biraz büyüdükçe acaba bu arada kalan sayılar hangisine daha yakın? Yani kök iki evet bir ile iki arasında ama bire daha yakın bir sayı mı? ikiye daha yakın bir sayı mı? Hangisine daha yakın? Bunu tahmin etmeye çalışacağız. O zaman daha yakınlığı neye göre belirliyoruz onu düşünelim. Diyorum ki hadi gelin bir sayı doğrusu çizelim. Sayı doğrumu çizdim. biri yerleştirdim, ikiyi yerleştirdim. Yakınlığı neye göre ifade ederim? Ortadan daha sola yakınsa bire yakındır, sağa yakınsa ikiye yakındır. Peki bu ikisinin ortasındaki sayı nedir? bir buçuk. Yani diğer bir deyişle üç bölü ikidir. O zaman şunu düşüneceğim. Şimdi buradaki anahtar sözcük bu. üç bölü ikinin karesi ne acaba? Çünkü üç bölü iki acaba hangi sayının karekökü de burada karşıma çıkmış? Şimdi bunu düşünüyorum. O halde geldim üç bölü ikinin karesini hesaplıyorum. üç bölü ikinin karesi nedir acaba? üç bölü ikinin karesi. Pay ve paydanın karesini ayrıca aldım. dokuz bölü dört. Bilerek kesirlerle çalıştım. bir buçuğun karesini almaktan bir tık daha kolay geliyor böylesi. Şimdi dokuz bölü dördü kafamdan bölmem daha kolay. iki tam bir bölü dörttür. Yani iki tam yüzde yirmi beş eder. iki tam yüzde yirmi beş. Bu ne demektir? Bu ne demektir? Demek ki karesi iki tam yüzde yirmi beş olan sayı bir buçuk ediyormuş. O halde iki tam yüzde yirmi beş, şimdi şu iki bilgiyi birleştiriyorum. Burada kök ikim vardı, burada kök üçüm vardı. Demek ki, demek ki buralardan yola çıkarak artık şunu iddia edebilirim. Kök iki ile kök üç arasında ne var? Kök iki tam yüzde yirmi beş var. Kök iki tam yüzde yirmi beş dediğim sayı ise üç bölü ikinin eşitidir. Dolayısıyla ben ne sonuç çıkarıyorum? Evet, kök iki de kök üç de bir ve iki arasında sayılar, ancak kök iki bire daha yakın bir köklü ifadeyken kök üç ikiye daha yakın bir köklü ifadedir. Bence süper yöntem. Gayet de pratik. Hadi gelin şimdi bir tane de daha büyük bir sayı için aynısını deneyelim. Ne yapalım mesela? Ee, ne verilmiş olsun? Diyelim ki işte kök iki, kök üçleri tahmin ettik. Gelin kök kırk ikiye bakalım. Kök kırk iki hangi tam sayıya daha yakındır diyelim.
Peki sorun bu. Bu soruyu sordum. Hemen tablomdan biliyorum. Ama kırk iki olduğu için de tahmin edebilirim. Kök kırk iki dediğim sayı öncelikli olarak kök kırk dokuz ile kök otuz altı arasında. Niye otuz altı ve kırk dokuzu seçtim? Her ikisi de tam kare ifade olduğu için. Dolayısıyla kök dışına rahatlıkla çıkarabileceğim. Ve ne elde edeceğim? altı ile yedi arasında bir sayı olduğunu gözlemlemiş olacağım. Müthiş. altı ile yedi arasında bir sayı. Ama altıya mı daha yakın, yediye mi daha yakın? O zaman hemen ne yapıyorum? Yine gidiyorum, sayı doğrumu çiziyorum. Çizemedim ama olsun. Bir daha çizmeyi denerim. Ne olacak? Canımız sağ olsun. Çizdim sayı doğrumu. altı ve yediyi yerleştirdim. Tam ortasındaki sayı ne olacak? altı buçuk. Diğer bir deyişle ne olacak? on üç bölü iki olacak değil mi? on üç bölü iki var burada. Acaba kırk iki dediğim sayı on üç bölü ikinin sağında mı kalıyor? Kök kırk iki dediğim sayı on üç bölü ikinin solunda mı kalıyor? O zaman buna nasıl karar veririm? Bunların karelerini düşünerek karar veririm. <clears throat> Pardon sesim için. altı dediğim sayının tekrar aslında kök otuz altı olduğunu hatırlayalım. yedi dediğim sayının tekrar kök kırk dokuz olduğunu hatırlayalım. Acaba on üç bölü iki hangi sayının karekökü? O zaman on üç bölü ikinin karesinin ne olduğunu düşünürüm. Yani bunu hesaplayacağım. on üçün karesinin yüz altmış dokuz olduğunu hepiniz artık müthiş bir şekilde biliyorsunuz. yüz altmış dokuz bölü dört bir şey virgül yirmi beş olacak. yüz altmış sekiz bölü dört her ne ediyorsa tam kısmım o, artı bir bölü dört. O zaman şu yirmi beşimi hemen ekleyeyim. yüz altmış sekizi dörde böldüğümde ne gelecektir? yüz altmış dörde böldüm. kırk sekizi dörde böldüm. iki, yani kırk iki geldi. Müthiş de güzel bulmuşuz. Çok da yakınmış ortaya ama kırk iki solda kaldı gördüğünüz gibi. Yani ben ne bulmuş oldum bu sayede? kırk iki virgül yirmi beşin on üç bölü ikinin karesi olduğunu buldum. Bu da ne demektir? Şu sayım aslında kök içinde kırk iki virgül yirmi beşmiş. Tam ortalarında bu varmış. O halde kök kırk iki dediğim sayının şuralarda bir yerde olduğunu söyleyebilirim. Yani kök kırk iki kime daha yakındır? bire, affedersiniz altıya daha yakındır. Bir önceki soruya gitti aklım. altıya daha yakındır. Geçmişler olsun efendim. Bence siz de artık bu yöntemle istediğiniz sayının hangi sayıya, istediğiniz köklü ifadenin hangi sayıya daha yakın olduğunu bulabilirsiniz. Kolaylıklar.